Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün A101 haftanın yıldızlarında 3-9 Aralık Cumartesiden Cuma'ya kadar olan indirimleri inceleyeceğiz. Öncü domates salçası 1650 gram 119 TL'den %16 indirimle 99 TL 95 kuruşa düşmüş. Dondurulmuş bütün piliç 31 TL 50 kuruştan %11 indirimle 27 TL 95 kuruşa düşmüş. Torku Frame kakaolu fındık kreması 31 TL 50 kuruştan %24 indirimle 23 TL 95 kuruşa düşmüş. Lipton Yellow Label siyah çay 1 kilogram 89 TL 50 kuruştan %16 indirimle 75 TL 50 kuruşa düşmüş. Murat Bey sürmeli tam yağlı beyaz peynir 700 gram 99 TL 90 kuruştan %24 indirimle 75 TL 90 kuruşa düşmüş. Torku sade kakaolu tahin helvası 500 gram 52 TL 90 kuruştan %25 indirimle 39 TL 90 kuruşa düşmüş. Head & Shoulders şampuan çeşitleri 360 ml 59 TL 95 kuruştan %42 indirimle 34 TL 95 kuruşa düşmüş. Mistral 3 katlı tuvalet kağıdı 12'li 69 TL 50 kuruştan %14 indirimle 59 TL 50 kuruşa düşmüş. Fairy hepsi bir arada bulaşık makinesi kapsülü yüzlü 316 TL 90 kuruştan %21 indirimle 249 TL 90 kuruşa düşmüş. Ve Peros konsantre yumuşatıcı çeşitleri 1440 ml 45 TL 50 kuruştan %22 indirimle 35 TL 50 kuruşa düşmüş. İndirimler bu şekilde arkadaşlar. 9 Aralık'a kadar geçerli olan indirimlerden faydalanmak için A101 marketlerine gidebilirsiniz. Bereketli alışverişler. Eğer bu tür indirimlerden haberdar olmak istiyorsanız kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki indirimde görüşmek üzere.